Evet can dostlar, geldik. Neredeyiz şimdi? Efes'teyiz. O dünyanın 7. harikasından biri olan Efes'teyiz. Şimdi Efes'i geçeceğiz. Efes'i geçtikten sonra yavaşça şu karşıdaki Ulu Dağı geçeceğiz. Dibinde yürüyerek Meryem Ana'nın evi ve kilisesine doğru gideceğiz. Burası işte Efes'in girişi, o muhteşem Roma şehrinin girişi ve buradan yolumuza devam ediyoruz. Biraz ileride Katoliklerin, Hristiyanların biraz daha radikal dincileri vardır. Katolik mezhebindeki insanların işte haç yaptıkları yol burası. Biraz ileride o heykel var, o Meryem Ana heykeli var. Oranın önünden başlar. Orada buluşacağız. Can dostlar, geldik. İşte o haç yerinin başlangıcı burası. Katolikler burada yalın ayak, yani ayakkabılarını çıkarıp yalın ayak buradan. Karşımızda Selçuk var. Selçuk'un hemen sol tarafında, şu gördüğümüz dağın hemen alt yamacında ne var can dostlar? Bakın görünüyor amfiteyatro. O dünyanın harikalarından biri Efes, Roma Efes şehri var. Ve şimdi biz şu yoldan ne yapacağız can dostlar? Bu yoldan direkt Meryem Ana evine ve kilisesine gideceğiz. Yolda ara ara size görüntüleri sunacağız ve Meryem Ana evinde buluşacağız. Evet can dostlar, gördüğünüz gibi bu dağı böyle eteğini dolana dolana yukarı çıkıyoruz. Meryem Ana evine doğru çıkıyoruz. Evet can dostlar, geldik hemen girişten sonra sağ tarafta aracınızı park ediyorsunuz. Bu yolu yayan yürüyorsunuz. Hemen eve çok yakınız. Burada bir tasvir var. Meryem Ana tasviri var. Evet.
Evet can dostlar, işte yeni doğmuş Hazreti İsa, Hazreti Meryem'in tasvir edildiği doğum anı. Evet can dostlar, şimdi Meryem Ana Kilisesi ve evinin önündeki su sarnıcının olduğu yerdeyiz. Bu Meryem Ana evinin bulunmasının vesilesinin en önemli şeyi bu su sarnıcının bulunmasından sonra Meryem Ana Evi'nin bulunma aşamaları devam etmiştir. Evet can dostlar, geldik. Şimdi Hazreti Meryem'in evinin ve kilisesinin olduğu yerin önündeyiz. Katolik, Hristiyan Katolik inanışına göre, mezhebine göre buradan göğe yükseldi. Göğe yükseldiği yerde yine burası. Evet, bunlar dilek mumları. Halen yanıyorlar işte, erimiş diplerine kadar. Mum dikilip yakılan yer. Evet can dostlar, şimdi Meryem Ana Evi ve Kilisesi'nin önündeyiz. Peki daha önce geldiğimizde nasıldı? Burada apayrı bir mistik hava vardı. İnsanlar burada sıraya girer, hatta tıklım tıklımdı ve bu üç çeşmeden kutsal sularını doldurup damacalarına doldurup içenler, damacanalara doldurup götürenler çoğunluktaydı. Şimdi bu mistik hava yok artık. Bu çeşmeler kapalı, sular akmıyor.
Dolayısıyla o havada oluşmuyor, insanlar da yok zaten. Hemen biraz ileride şurada hemen son çeşmenin yanında dilek duvarı vardı ve herkes oraya dileklerini diler, bir mendil bağlardı. Şu, evet, dilek duvarının önündeyiz. Dilek duvarı da böyle kaldırılmış ve uyarılar asılmış. Evet. Dilek duvarı bomboş. O mistik havadan hiçbir eser kalmamış. Evet can dostlar, neredeyiz şimdi? Şimdi Meryem Ana evinin ve kilisesinin hemen girişinin önündeki su sarnıcının olduğu yerdeyiz. Daha önce burası ne diye biliniyordu? Burası daha önce vaftiz çukuru olarak bilinirdi. Ama 1990'lı yıllarda buraya bir büyük devletin, bir ABD başkanının geleceği duyulunca daha önce toprak yol olan bu yere milyonlarca lira harcanmış ve Bill Clinton burayı ziyaret edecek diye böyle bir ortam oluşturmuştu ve ün almış, bilinmiş, tanınmıştı. Yuhanna İncil'ine göre Katolik mezhebine ait Hristiyanların burada Hazreti Meryem'in ve İsa'nın göğe çıktığına ve Hazreti Meryem'in esas burada yaşadığına inanılır ve böylece Hazreti Meryem'in İsa'yı da burada doğurduğuna, Efes şehrinin, en büyük Roma şehrinin coğrafyası da bu hikayeye, bu mitolojik öyküye çok uygun. Biz Efes'te dünyanın 8. 7. harikalarından biri olan Efes'ten yukarı çıkarken de aynı mitolojik öyküde birebir oturduğunu, birebir yakıştığını görmüştük. O dağın dibinde Roma döneminin tek tanrılı Tanrı'ya inanışları cezalandıran o Roma döneminin çok tanrılı döneminde tek tanrıya inanan insanların kafalarının kesildiği, işkencelerden geçirdiği dönemde o 7 insanın Roma şehrinden kaçarak buraya sığındığı, Ashab-ı Keyf'in de burada olduğu öyküsüne bayağı oturan bir coğrafi alan. Dedik ya, burası ne zaman ün kazandı? Burası işte ABD'nin o Bill Clinton'in burayı ziyaret edeceği öğrenilince burası düzeldi ve Papa ne yaptı? Burayı haç yeri olarak ilan etti ve Hristiyanlar da, hatta Katolik mezhebine ait olan Hristiyanlar Meryem Ana heykelinin olduğu aşağıdan çıplak ayakla buraya kadar yürürler ve haç görevlerini öyle yerlerine getirirlerdi.
Peki kimdi bu ABD Başkanı? Burayı ziyaret eden başkan Bill Clinton'di ve daha sonra ne çıkmıştı? O büyük sarayda, Beyaz Saray'da kendi sekreteri, kendi stajyeriyle o skandal değil mi? Hani Lewinsky skandalı vardı, o gerçekleşmişti. Hemen buranın ziyaretinin 1-2 ay ertesinde oluşmuştu bu olay. İşte şimdi biz o su sarnıcının, yani burada yerleşim merkezine dağılan su ihtiyacının dağıldığı çukurun hemen önündeyiz ve Meryem Ana Kilisesi ile ilgili size dolaşıp önemli yerleriyle ilgili bilgiler vereceğiz. Biz daha önce burayı ziyaret etmiştik ve o kutsal suyun aşağıda üç çeşmenin akmadığını gördük. Şimdi size o görüntüleri ulaştıracağız. O mistik havanın olmadığını, o ruhun artık o mistik ruhun bittiği, bomboş, ziyaretçinin de azaldığı bir yer olmuş. Maalesef üzülerek şunu belirteyim ki o ruhu burada artık göremedik. Yani dedik işte ABD Başkanı'nın burayı ziyaret etmek ihtiyacıyla doğan ve gelişen, tanınan, her yerine milyonlarca dolar harcanan o Bill Clinton'ın ziyaretinden önce böyle bir yer daha tanınmış ve bilinmişti. Yuhanna İncil'ine göre bir rahibin burayı, daha doğrusu özürlü, yani sakat olan bir rahibin rüyalarında görüp burayı tasvir etmesiyle buranın Meryem Ana evi ve kilisesi olduğuna inanılır ve Katolikler de haç görevlerini gelip burada yaparlar. Dedik biz daha önce geldiğimizde buradaki o ruh gerçekten solmuş, bitmiş, tükenmiş. Ziyaretçi sayısı çok az. Ne o suları akıyor, ne dilek asılan duvarı kalmış, ne o içerideki o mistik hava kalmış. Birkaç tasvirle, birkaç kişiyi havari gibi gösterip birkaç tasvirle şey yapılmaya çalışılmış, çoğaltılmaya, bu hava verilmeye çalışmış ama o doğal, o mistik hava bitmiş. Burada artık o doğal mistik hava kalmamış. Size bundan sonra aşağı inerken 7 uyuyanlar, Ashab-ı Kehf'le ilgili görüntüler sağlayacağız. Şimdi buradan sizlere veda edip ayrılıyoruz.